Ya bir kere çok üzülüyoruz tabii. Bu toprakların çocuğu, biz de bu topraklarda büyüdük. Neredeyse elimizde büyüyen e, bir delikanlı diyelim. Evet, aldığı ünvanlar büyük ama neticede bu toprakların delikanlısı Sinan Ateş. E, en azından faillerinin bulunması bizi rahatlatacaktı. Vicdanen rahatlatacaktı. Yani en azından beynimizde bazı soru işaretleri ortadan kalkacaktı. Bütün Türkiye'nin beklediği de bu aslında. Ama bir, bir türlü gerçekleşmedi. Biz de onun yanında olmak istedik bugün. Bu seneyi devriyesinde. Bu mevlüdün de gördük işte bütün kalabalığı. Neredeyse bütün Türkiye'nin gözü kulağı kalbi burada. Ee, burada ben de tanıklık etmek istedim aslında. Biraz da hissetmek istedim bu Sinan Ateş'e. Zaten ilk o günden beri her Allah'ın günü bunu andık, yaşadık. Bir de gündemde tuttuk, köpürttük de konuyu. Ee, Allah kabul etsin bugünkü mevlüdünü de. Ee, mekanı cennet olsun. Aile yakınlarına da büyük sabırlar diliyorum tabii. Demokratik özgürlükler ülkesi bu ülke. Bu ülkede artık faili meçhullerin kalkması lazım. Faili meçhul ne demek ya? Ne demek yani Ankara'nın göbeğinde bir şey yapılıyor. E biz çok güçlüyüz hani. Bütün emniyetimiz çok güçlü, bakanlıklarımız çok güçlü, istihbaratımız çok güçlü. Güçlüysek o zaman ortaya çıkması lazım. Bizi zaten üzen taraf bu. Yani böylesine güzelim bir ülkede artık fail ne demek yani? Bunların tamamen ortadan kalkması lazım. Açığa çıkması lazım. Nedenlerini, sebeplerini bilmemiz lazım. Bizi en çok üzen şey de bu. Herkesin başına gelebilir. Onun için söylüyorum bunu. Bizim de başımıza gelebilir. Onun için fail olmasın. Failler ortadan kalksın.